Kitchen Studio mutfağından herkese merhabalar. Kahvaltıya harika bir tarifle geldim. Yumuşacık, tam kıvamında pankekler için tarife hemen geçelim. Öncelikle hamuru için uygun bir kaba iki adet yumurta ve üç yemek kaşığı toz şeker ekleyerek iyice çırpalım. İyice köpürdükten sonra bir buçuk su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyerek tekrardan iyice çırpalım. Son olarak da bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve iki su bardağı unu ekledikten sonra tekrardan çırparak homojen bir kıvam almasını sağlayalım. Pankek hamurumuz pürüzsüz bir kıvamıyla hazır olduğuna göre pişirme aşamasına geçelim. Ocağınızda iyice ısınan teflon veya yanmaz tavanıza kendinize bir pankek boyutu belirleyerek hamurunuzu yavaştan dökerek pişmeye bırakalım. Yüzeyi balon balon kabardıktan sonra çevirmeye hazır demektir. Ocağınız çok harlı olmaması gerekiyor. Kısık bir ateşte pişirmenizi tavsiye ederim. Bu arada boyutları eşit tutmak için siz de bu şekilde dökme kabı ayarlayabilirsiniz. Aşırı pratik ve boyutlar tamamen eşit oluyor. Buram buram kokusuyla bu boyutta yaklaşık on iki adet pankek pişirdim. Dilerseniz daha küçük veya daha büyük boyut ayarlayarak sayıyı azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Evet, sonuna geldik. Sizce de çok güzel görünmüyor mu? Ben bu şekilde çilek, muz ve çikolata ile süsledim. Gayet de lezzetli oldu, öneririm. Sizler dilerseniz daha farklı lezzetlerle buluşturabilirsiniz. Bu lezzetli pankek tarifini beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, diğer platformlarda beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Daha fazla pratik ve nefis tarif için burada buluşalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.